Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün çok güzel bir video. Karşınızdayım. Şöyle hemen sıralamaya giriyorum. Neden girdiğimi anlatacağım. Burada eleme sırası var. Hemen şöyle çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Git, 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 git. Şimdi sıralamanın sonundaki kişi sekiz bin dokuz yüz yetmiş beş kilo almış bu zamana kadar. Bizimki de iki bin altı yüz altmış yedi. Bunun çeyreği kadar adam öldürmeye çalışacağız. Bunun çeyreği iki bin yedi yüz elli. Ama biz bunu iki bin yedi yüz yapmaya çalışacağız. Kaç? otuz üç kile ihtiyacımız var. O zaman hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Evet, geldik maçımıza. İlk başta Livik'le başlayıp düz hesap üç bin altı yüz altmış yediyi şöyle tam hesap yapmak için bir Livik girdim. Güzel bir kill istiyorum. Bölgeye iyi adam gelirse, bir de hızlı inersek çok güzel olur. Haydi bakalım. Orada bir takım var, orada bir takım var. Şuraya doğru ineceğim. O şuralara biri atladı. Aha, aha, aha. Abo. Dur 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 dur, hemen şuradaki sandığı açmam lazım. Aldım ya. İşte bu. Nerede bu? Lan! Allah'ım, hiç görmedim. Hiç görmedim. Hiç görmedim ya. Şuraya atlayacağım. Kesin ölenler oraya gelecek. Kesinlikle oraya gelecek. Oraya atlayacağım. Ve burada e, bayağı bir bot olur. Biraz bot öldüreceğim. Kaç kişi var? Aha, aha, aha. Bot, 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 bot. Hemen o botu almalıyım. Aha. Çok güzel. Hemen çektik buradaki kilimizi. O açılmamış bile.
Bu sefer U M P ile oynayacağım. M dört çıkmadığı sürece. Şuradakilerin lootuna bakacağım. Eğer şurada kayalıkta olan kişinin lootuna bakarsam harika olur. Nerede baygını öldürdüğüm. Burada değil. Şurada. Haydi bakalım. Bunda da hiçbir şey yokmuş ya. Çöp çıktı. Hızlıca şurayı açacağım. Neyse hızlıca açmaya gidelim. Hadi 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 hadi. Şu anlık buraya kimse gelmedi ama birazdan kesinlikle gelecekler. İlla ki gelirler. Bence illa yani. Kesin olarak gelecekler. Evet arkadaşlar, ben etkinliği bitirmek için uğraşıyordum. Bölgeye bir kişi geldi. Bot olmadığını düşünüyorum. Yani gerçek. Bence. Orada birileri var. Buradan hemen eşyalarımızı alalım. Ve
The train is now approaching.
işime yarayacak en iyi şey. Ve şunu da at. Seni tak, seni at. Çok güzel. Aha.
Final call. All passengers
Kaç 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 kaç. Al eline silah. Aşağıda. Herhalde. Arka tarafa doğru gideceğim.
Hmm. Burada herhalde. Gel gel. Adımı bile atmayacağım. Çok güzel. Son kalan burada bir kişi var. Nerede ya? Bir görsem hele. Bir dakika, şurada bir canımı dolduracağım. Daha yeni yanımdan ayak sesini aldım. Bu taraflarda olmalı. Onun bir karşıya geçip o botu alacağım. Aha orada. Aha gitti. Nerede? Ağaçlardan gözükmüyor kesin. İşte bu be. Çok güzel be. Böyle baygınları alıyorum. Aha. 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 Demek ki buymuş. Haydi bayım. Çıkmanı bekliyorum. Oy. Buraya dalmanın vakti geldi. Şu ağaca gideceğim. Ve oraya bir bomba atacağım. Sen? Hay benim eğimime ya. Araba geldi.
Ben o adama kafayı taktım. Ama o H S'yi nasıl ölmez ya? Onun kaskı kopmuştur da. Aha. Haydi bakalım. Arkadaşını kurtaracak, o yüzden şu an bekliyorum. Tamamdır. Birinci mermide öl ölmeyeceğini biliyordum. H S vurduktan sonra yine de olmadı. Bayım durur musunuz? Orada bir sis var. Hmm. Şu anlık kimse gözükmüyor. Oyun kasmaya başladı. Oraya bir molotof atacağım ve hepsi ölecek.
Kaç.
Kilimi çalmayın sakın. Ben kaçarım ama siz kaçamazsınız. Ve o kill de benim olacak. Hı, hop. Hemen alırım. Benim kilimi de gelmesini istiyorum. Alan ölürse eğer bana... Aha orada.
Alana kaçsam mı? Bir tane vuracağım, alana kaçacağım. Şu yakındakini unutmadım ama. O madem beni gördü ve öldü. Lan! Aa, bot. Botları bugün çok fazla gördüm. Aa yok, bot değilmiş. Zaten biraz anlamıştım. Biraz açığa gidip dev olacağım. Ama artık dev olmanın bir amacı kalmadı. Zaten devde olamıyoruz. Süresi doldu. yedi. Şu an her gördüğümü vuruyorum. Hayır. Yan orada, lütfen yan. Ne olur yan. Hadi. Allah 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 Allah. Korkuyorum. Hayır. Bunu biliyordum. Beni görmüş. Bakalım bakalım. Yedim. Çok fazla. Bu sefer yedi kişiyi öldürdük. yedi kilemizi aldık. Bakalım ne kadar olmuş. iki bin altı yüz altmış yedi idi. Şimdi iki bin altı yüz yetmiş dört olması lazım. iki bin altı yüz yetmiş dört. Eleme sıralaması iki bin dokuz yüz altmış yedi olmuş. Wow. iki bin dokuz yüz olmuş. İşte bu. Çok az kaldı. üç bin olmama çok az kaldı. üç bin olacağım. Da ben yanlış yere girmişim.
Ben sabahtan beri arkadaşlar yanlış yere bakıyormuşum. Benim aslında bakacağım yer buraymış. Ve iki bin dokuz yüz altmışmış. Ve on bir bin sekiz yüz doksan altı zaten. Onu çeyreğe bölsen yarısı beş buçuk bin. E, çeyreği iki buçuk, iki, iki bin iki yüz elli. Yani geçmiş oluyorum. Arkadaşlar o zaman eğer bu videoya iki like gelirse bunu üç bin yaptığım bu video çekeceğim. O zaman sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.